Selam Koç Burcu arkadaşlarım, ben Şengül, Şengülün Sihirli Falları kanalına efendim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz benim sevgili Koçlarım, ateşlerden Koçlarım. Efendim sizler için şöyle yine defin fincanıma bir öyle bir böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum sevgili Koç Burcu arkadaşlarım Eylül ayı genel yorum yapmak istiyorum. Şöyle bir kahve açacağım sizler için. Ardından da çok böyle kısacık tarotuma bakacağım. Bakayım Eylül ayında benim koç burcu arkadaşlarımı bay bayan neler bekliyor. Olumlu ya da olumsuz sevgili arkadaşlar. Binlerce belki de milyonlarca koç burcu bireyi var değil mi? Herkesin hayatı efendim bir değil. İyisi kötüsü hastası ustası. Her halt falımızda çıkıyor bu yüzden Ayşengül kötü söyledin Ay iyi söyledin şu bu diye bir şey yok sevgili arkadaşlarım faldır bu herkesten burada bir parça var sevgili arkadaşlarım sevgili Koç Burcu arkadaşlarım güzel insanlar sizleri çay falı aşk hayatınız kanalıma bekliyorum bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum aboneliklerinizi bekliyorum izlemenizi bekliyorum sevgili arkadaşlar buraya da bekliyorum benim olduğum her yere bekliyorum sevgili Koç Burcu arkadaşlarım ve benim oyun arkadaşlarım onlar onlar benim her şeyim sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Efendim sıvıyı da aldık derken benim Koç burcu arkadaşlarım bayağı bir bunalmışlar mı? Köklerden geliyor sevgili arkadaşlarım. Bir karanlık geliyor sizlere. Şöyle bir bakalım canlar. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım 1 2 3 efendim üstünüzde 3 nazar var. Bakın derinlerden geliyor bu. Yine alacağım. Çıbığımı yine alacağım. Çıbıksız duramıyorum ben. Şöyle nasıl göstereyim canlar? 1 2 3. Bakın şurada işte işaretleri belli, izleri belli üç şekilde maddiyatınız olabilir, aşk hayatınız olabilir. Hani maddiyatınıza derken evi yeri, mala mülkü yerinde Koç burcusunuzdur aşk hayatınız güzeldir, ev hayatınız güzeldir, kendiniz yakışıklı bir beysinizdir, güzel bir bayansınızdır. Efendim üçüne birden nazar değmiştir. Haberiniz olsun şöyle okuyun. Bir abdest alın, bir ferahlayın. Ya Allah bismillah deyin. Benim ateşlerden koç burcu arkadaşlarım. Güzel insanlar şöyle bir karıştıralım. Bayağı bir sıkıntılı. Koç burcu arkadaşlarım çıkmış. Canlarım biraz da büyükçe bir köpeğiniz çıkmış ama neyse. Aman Şengül öyle hemen direkt köpekten girdin demiyesiniz. Ona da geleceğiz. Geleceğiz. Bayağı bir irice çıkmış. Bayağı bir irice çıkmış. Neyse onu geçelim. Düşmansız hayatımız yok canlar. O, o normal. Tamam. Kısa kısa yollarınız var. Tertemiz de çıkmış. Kısa kısa yollarınız bakın tertemiz çıkmış. Ucu tamam temiz. Yani benim burada gördüğüm, hissettiğim sevgili arkadaşlarım baya bir derinlerden sizin karanlık geliyor. Sıkıntılar geliyor. Şurada da baya bir sıkıntılı şekiller var. Onlara da bakacağız. Şöyle bir ferahlayın. Bir atın uğursuzluğu üstünüzden. Ay çok güzel küçücük ama çok küçük çıkmış. Atınız Murat atınız çok küçük çıkmış. Benim burada hissettiğim sevgili koç burcu arkadaşlarım. Efendim sizlere şu an benim falım sabır veriyor. Sevgili koç burcu arkadaşım sabır sabır. Biraz sabır. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor sizin. Siz sabırla bir şeyleri geride bırakacaksınız. Yani olumsuzlukları sizler geride bırakacaksınız. Şimdi hmm, şu kısım bayağı bir sıkıntılı çıkmış. Bakın sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Önce ben sizin iş hayatınızdan giriş yapmak istiyorum. Bakın burada yanlış anlamayın Şengül. Hep kötü şeyler söylüyorsunuz demeyesiniz sevgili arkadaşlar. Bundan sonra da böyle her fırsatta da ben bunu hatırlatacağım. Bakın karanlık çıkmış zaten. Karanlık demek sıkıntı demektir. Gönül ister ki şunun içinde hiçbir şey çıkmasın. Her şey buraya dökülsün. İşte o zaman dört dörtlük yaşantı sizin demektir. Şu aydınlıkla karanlık bir mi? Değil. Baya bir koç burcu arkadaşlarımın ailelerinde bayağı bir sıkıntı çıkmış. Yüzde altmışınız sıkıntılı. Yüzde kırkı normal iyi görülüyor evliliklerinde ev hayatlarında canlarım benim gelelim sizin iş hayatlarınıza iş hayatınızda biraz dikkatli olun derim eylül ayı içerisinde çalışan koç burcu bayanı koç burcu erkeği lütfen bakın kandırılabilirsiniz köpek de baya bir irici çıkmış kandırılabilirsiniz dolandırılabilirsiniz risk alma durumlarınız görülüyor sizin burada risk alacaksınız iş hayatınızla ya bir işiniz var sizin de başka bir işe atılacaksınız ya da mallarınızı hipotek edeceksiniz vesaire gibi baya bir yıkım durumu görülüyor iş hayatıyla ilgili göz gözyaşı sizi bekliyor sevgili koç burcu arkadaşlarım bunu yapmayın risk almayın bazı şeyler ters dönmüş burada sizler için özellikle de adında T harfi olan E harfi olan T'ler biraz fazla vermiş bir de L harfi çok fazla vermiş burada Z harfi olanlar lütfen bunları yapmayın sevgili arkadaşlarım. Bir tane de F harfi çıkmış. Dikkatli olun canlar. Kanmayın, kandırılmayın. Bunlar iyi şeyler değil. T'ler, T'ler aman Allah'ım. Güzel temiz haberiniz var yine de. Adında T harfi olan arkadaşlarımıza temiz yollardan temiz haberler gelecek. Adınız olabilir, soyadınız, lakabınız hiç fark etmez. Küçük küçük balıklarınız çıkmış. Kısmetleriniz yerinde. Çok güzel barışlarınızda çıkmış harika küçük çaplı çıkmış ama sevgili arkadaşlar kalplerin yanında küçük küçük balıklar efendim bekar mısınız nasıl diyeyim ben size şimdi küçük kalbin yanında küçük de balık çıkmış yani işi gücü yerinde olan hani çok zengin olmayan işi gücü yerinde olan Koç burcunun genç kızısınız. Kısmet yolunuza çıkacak ve tertemiz çıkmış. Bakın çevresi tertemiz çıkmış. Evet cevabı verebilirsiniz. Koç burcu delikanlısısınızdır. Çeyizini hazırlamıştır veya küçük çaplı bir işi vardır bu kızımızın. Böyle bir kısmetle karşılaşabilirsiniz. Lütfen hayır demeyin. Bakın çevresi tertemiz çıkmış. Kalpler, balıklar çok güzel. Tertemiz. Az olsun, öz olsun, tertemiz olsun güzel. Aydınlığa doğru gideceksiniz evliliği kabul ederseniz sevgili arkadaşlarım sevgili koç burcu arkadaşlarım yıkımları geçtik şimdi normal çalışan arkadaşlarımızda biraz sorumluluk duygusu artabilir biraz iş yükü artabilir önlerini göremeyebilir bazı arkadaşlarım ki burada da göremiyorlar önlerini kesinlikle göremeyen arkadaşlarım var ya borç altındasınız ya çift işi bir arada götürüyorsunuz Baymayan hepinize söylüyorum canlar etki altındasınız da üstelik birileri aklınıza girmiş sizin bir şekilde sizi tabiri caizse gevur gibi çalıştıranlar var bunu da yapmayın normal alın kendinizi birilerinin aklına uymuş bazı arkadaşlarımız ya da uyacaklar eylül ayı içinde aşırı aşırıya kaçacaklar iş hayatlarında aşırıya kaçacaklar yıkımın dışındakiler için söylüyorum sevgili arkadaşlarım öyle her yolunuza çıkanlara lütfen inanmayın gelelim genel olarak baktığımızda sevgili arkadaşlar her şey karman çorman görünüyor. Sevgili koç burcu arkadaşımın genel hayatı bay bayan hepinize söylüyorum. Borçlu olan var, korku içinde olan var, plan proje yapan arkadaşlarımız var. Yalnız burada gördüğüm özellikle koç burcunun delikanlıları iyi çıkmış. Koç burcunun delikanlıları işinde gücünde sevgilileriyle veya evde aileleriyle gayet iyi görünüyor. Tebrik ediyorum sizlere sevgili delikanlılar. Koç burcunun delikanlıları iyi çıkmışsınız. Güven çerçevesinde hayatınızı sürdürüyorsunuz en azından Eylül ayı içerisinde. Güzel. Gelelim evlilerimize. Evliler, evliler neden böyle oldu? Gözünü sevdiğiminin evlileri. Burada bazı çiftlerimiz şimdi hepinize söylemiyorum sevgili arkadaşlarım. Bazı çiftler bayağı bir birbirlerine girmişler alt kısımda birbirlerine girmişler. Aslında ben öyle şeyleri pek dile getirmek istemiyorum ama bu bizim hani hayatımızda da olan şeyler. Aldatma olayları, işte ikinci bir şahıs ya da üçüncü kişiler böyle bir yıkım durumları yine meydana geliyor. Yüzde otuz evli çiftlerinde bunlar çıkmış canlar bunlar çıkmış ama şunu söyleyeyim. Bu yıkım meydana gelecek olan evli çiftlerimiz sizin eşiniz Bakın cinsiyet vermeyeceğim. Eşiniz bir süre tamam birkaç adım atıyorum bir on adım gidecek sizden ayrılıp on adım gidecek ama bir süre sonra o insan eşiniz bay veya bayan yıkım yaşayacak olan evli çiftlerimize söylüyorum. Tekrar size dönecek bu insan eşiniz size dönecek bir süre sonra dönecek <laughs> dönüyor size size dönecek sevgili kardeşlerim. Yani nasıl diyeyim böyle sizden gördüğü sevgiyi gittiği kişi de görmeyecek. Bu kez tam tersi o insandan kurtulmaya çalışacak. Bir de böyle bir şey çıkmış burada çok ilginç. Dönecek yani eşiniz nereye giderse gitsin ama 3 ay sonra ama 6 ay sonra o insan size geriye dönüyor. Eşiniz dönecek size tamamdır güzel o da harika gelelim maddi durumunuza emeklisiniz çalışıyorsunuz sevgili koç burcu arkadaşım maddiyatınız iyi çıkmış sizin biraz bir denge kaybınız çıkmış sizin burada ama t şeklinde t ters dönmüş bakın denge olarak bakın ters dönmüş ama daha sonra düzeye çıkacak bakın sizin maddi yolunuz da gayet güzel feraha doğru gidecek hem yardım göreceksiniz maddi olarak hem de köklü kuruluş yapacaksınız bay bayan Genel olarak hepinize söylüyorum. Gelelim sizin genel enerjinize sevgili arkadaşlar. Genel enerjinizde şöyle bir bakıldığında bakın. Aydınlık nerede? Karanlık nerede? Karanlık bir yerde baktığınızda ikiye bölünmüş durumda. Bu kısımda karanlık, karşısı da karanlık. Aydınlığa bakın. Yani şöyle söyleyeyim ben size sevgili koç burcunun bireyleri bir yanınız açacak bir yanınız dökülecek bir taraf açacak yarın başım ağrıyor diyeceksiniz yarından sonra oh gayet iyiyim diyeceksiniz böyle bir gel gitleriniz olacak sizin eylül ayı içerisinde eylülün üçüncü haftasında bu dengesizlik sizden gidecek ondan sonra tamamen gidiyorsunuz güzel ferah bir yere doğru hani bünye olarak kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yalnız yine üzülerek söylemek durumundayım canlarım. Bazı siyah kuşlarınız çıkmış. Genel yorum olduğu için gerçek neyse ben bunu söylemek durumundayım. Biraz böyle Eylül ayı içerisinde bay bayan hepinize söylüyorum olumsuz. Sizi hafiften böyle şoka uğratacak haberler alma durumlarınız var canlarım. Bunları söylemek durumundayım. Neyse o bitti. Tamam. Kızmacı yok. Neyse o. Biraz şuna da dikkat edin. Bakın, aldığımız haberler bazıları yalanla çıkacak canlarım. Sizleri üzmek için, sizleri denemek için de yapacaklar bunları. Bazılarınıza yapacaklar ama ki gayet doğru çıkacak. Onu da söyleyeyim genel olduğu için söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Gelelim genel olarak bakacak olursak Koç burcunun erkeği. Eylül ayı içerisinde sevgili arkadaşlarım bazı şeyleri ama aşk hayatında ama iş hayatında ama ev hayatı borç harç içinden kalbinden geçen her neyse askıya alacak. Şöyle bir kenara çekecek neyse ya sonra bakarız Eylül'de olması şart değil hesabı böyle bir askıya çekme durumu var. Bazı koç burcu erkeklerimiz ise kendini eli ayağa bağlı hissedecek kıpırdayamaz hissedecek kendini bir aylık süreçte böyle bir şey çıkmış. Gelelim koç burcu bayanlarımıza. Bayansınız veya genç kızsınız. Kaderinizi değiştirmek isteyeceksiniz. Planlar, projeler yapacaksınız güzellerim benim. Daha daha güzel yerlere gidebilmek için. Canlarım benim hiç merak etmeyin. Bazılarınızın yollarını tıkamaya çalışabilirler bakın. Tertemiz yollar giderken önünüze set çekiliyor. Görüyor musunuz? Yollar tıkanmaya çalışıyor. Kim bu? Ya eşinizdir, ya eşinizin ailesidir, ya düşmanlarınızdır canlarım. Çünkü köpek de çıkmış iri bir şekilde baya bir tepenize çökmüş. Bunlara da dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım gayet evinde yerinde iyi görülüyor. Planı projesi yerinde, huzuru yerinde, mutluluğu yerinde, korku içinde olan Koç burcu bayanları var, bayları var. Korkmayın. Her şeyin hayırlısı, her şeyin hayırlısı. Genel olarak baktık, bakıldığında şu falım bana şunu söylüyor. Koç burcu birazcık sabret diyor. Biraz sabır gösterirsen güzelliklere doğru gideceksin diyor. Gerçekten bunu hissediyorum. Sevgili Koç burcunun bireyleri, güzel insanlar şöyle bir bakalım kaderinizi değiştireceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ama nasıl yapacaksınız bunu? Lütfen sabırla bakın. Karanlık gidiyor. Tabak dıştır. Dış dünya dış. Dışarıdan gelecek aydınlık. Bitti. Bakın. Yavaş yavaş artık karanlığı atıyorsunuz. Biraz birazcık sabır. Sevgili arkadaşlarım şöyle şekillere ben bir bakayım. Evet, sevgili Koç burcu arkadaşlarım güzel insanlar tıpkı düşündüğüm gibi burada da uzun, uzun, ince köpeğiniz çıkmış. Düşmansız yok, düşmansız olmuyor. Yurt dışından güzel temiz haberler alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım adında. Ay nefesim kesilecek hızlı hızlı konuşurken adında S harfi olan benim harfim de çıkmış S harfi olan arkadaşlarımız bay veya bayan sizler daha bir erken temiz yere doğru gideceksiniz. Hatta sizin adanızla kabul olmuş sevgili Koç Burcu arkadaşlarım koyununuz çıkmış resmen. Resmen koyununuz çıkmış. Bakın açık ve net söylüyorum. Şu şu sıkıntıyı lütfen atar mısınız? Her yer aydınlanmış. Koyununuzu görün. Koyun karanlığın içinden çıkmaya çalışıyor. Bu nedir? Lütfen adağınız kabul olmuş sizin. Birazcık birazcık sabır. Benim bu falda aldığım sabır. Koç burcu lütfen sabret. Sabrın sonu selamet. Bakın karanlık gidiyor görüyor musunuz? Kuşlar resmen üst üste. Ha diyeceksiniz Şengül onlar kargaya benziyor ya karga kuş diyeyim Allah aşkına. Kuş, kuştur kardeşim. Kuş, kuş resmen bakın. Üst üste toplu halde geliyor ya. Toplu halde geliyor. Nereden geliyor? Bakın koyununuzu görün. Koyunu görün Allah aşkına koyununuzu görün. Başını kurtarmaya çalışıyor. Kuyruğunu görün başını kurtarmaya çalışıyor. Adında S harfi, Ş harfi olan arkadaşlarım, T harfi olanlar, L harfi, E harfi olanlar sizlere de Y harfi de çıkmış. Biraz küçük çıkmış ama güzel, tertemiz bir şekilde baya bir balığınız geliyor sizin. Çok güzel, harika. Çok haber alacaksınız. Ya bir de şöyle bir şey çıkmış burada. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, yaşlısın veya gençsin, hiç önemli değil. Bakın yaşlısın veya gençsin, sizin küslerinizle çok barış çıkmış ekslerde veya ne bileyim evdesiniz aynı evin içinde karı kocasınız fakat kavgalısınız da birbirinize sırt döndünüz öyle farz edelim canlar veya arkadaşınızla küssünüz komşuyla küssünüz öyle farz edelim küslük küslüktür çok barışlar çıkmış çok haberler gelecek sizlere olumlu ya da olumsuz ama çoğu olumlu olacak bunların samimi söylüyorum sevgili arkadaşlar barışlara gelince hep barış elleri karşınızdaki kişilerden uzanacak size. Ne kadar güzel. Hep haberler onlardan gelecek. Karşınızda kişiler mücadele edecekler. Sizlerle barışmak için kadersel olarak bakın koyununuzu görüyorsunuz. Adağınız yerine gelmiş. Adında yine Z harfi olan kardeşim. Sen de çok güzel yere doğru gidiyorsun. Çok güzel. Üstelik ata ortalarda çıkmışsın. Harikasın. Süpersin. Tertemiz güzel haberlerle muradınıza ereceksiniz. Bir tane köpeğiniz var ince uzun bir şekilde biraz zayıf bir insan bu insan. Lütfen bu insana dikkat edin. Sizin adağınız kadersel olarak bakın güzel kardeşlerim. Nasıl diyeyim size önce kuyruğu çıkmış vücudu çıkmış kafayı kurtarmaya çalışıyor karanlığın içerisinden. Kafa karanlığın içinde kalmış sizin koyunun. Çok az kalmış ama bakın sabır canlar. Burada sabır var. Şu karanlığın içinden sizin koyun resmen kafayı kurtardığı an köpeğinizi görün. İnce uzun boylu biri bu insan. Bay veya bayan cinsiyet önemli değil. Bakın nasıl kaçmaya çalışıyor. Koyununuzla aynı seviyede. Yani sizin murada ermeniz karşınızdaki düşmanınız her kimse. Her kimse. Hiç önemli değil kim olduğu. Cinsiyeti de önemli değil. Bayağı bir sıkıntı yaratacak yani tabana kuvvet kaçmaya kalkıyor çok haberler alacaksınız olumlu ya da olumsuz çok haberler alacaksınız adında yine şey harfi olanlar yurt dışından haberler gelecek sizlere güzel haberler gelecek sevgili arkadaşlarım adında e harfi olanlar biraz sıkıntı içindesiniz ama sizin de size de bakın size de burada Görüyor musunuz şu siyahlığı, karaltıyı görüyor musunuz? Biz de karaltı derler canlar. Şu sıkıntı yatın sevgili E harfi. Şu sıkıntı, şu olumsuzluğu kalbinden atar mısın lütfen ya? Olumsuz düşünme. Güzel yere doğru gideceksiniz gerçekten. Biraz biraz size sabır verilmiş. Biraz böyle bir açma durumları, kapama durumlarınız var sizin. Eylül ayı içerisinde yalanlara inanmıyoruz. Bakın yollarınız burada da tertemiz çıkmış güzel insanlar sabırla kötülükleri atacaksınız yolunuzu tıkamaya çalışıyorlar karanlığı sıkıntıyı lütfen atın sevgili koç burcu arkadaşlarım canlarım benim İş hayatınızda bakın çok haberler alacaksınız ama olumlu ama olumsuz bakın haber var burada haber sevgili arkadaşlarım İş hayatı söylemiştim burada değil mi söyledim yıkımlar var bakın affınıza sığınıyorum. Neyse o. Lütfen. Canlar. Planlı, projeli hareket edersen yıkımı yaşamazsın diyor. Çünkü gördüm. Yıkım var. Kanmayın, kandırılmayın. Aşk hayatımız sevgili arkadaşlarım. Süper. Bakın, ekranda biraz zorlanabiliriz göstermekte. Sevgili Koç burcu arkadaşım şöyle çekersek tamamdır. Yani dakikaları açmamak için sevgili arkadaşlarım birer tane açacaktım ama kötü kartta bırakmak istemediğim için birer tane daha açmak durumunda kaldım. Dikkatli olacağız diyor. Sağlık olarak bakın. Kendimi seveyim diyor. Bünyemi sevelim. Bünyemizi sevelim. Kendimi seviyorum. Bünyemi seviyorum diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Çünkü sevmek kartıdır. Evini yuvasını sevmek demek insanın kendisini sevmek demek iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu dikkatli ol diyor. Dikkatli bir şekilde sağlığını koru, sağlığını sev, bedenini sev. Bedenini seversen sağlığın sürekli olur uyarısı veriyor. Sevgili Koç burcu arkadaşıma kartlarım. Aşk hayatınızda bakın dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Karşı taraf sizi güçlü karakter görüyor. Siz de karşı tarafı güçlü karakter görüyorsunuz. Çünkü karşılıklı çekim demektir bu. Karşınızdaki kişiler zaten çabalayacaklar. Çoğu yüzde sekseni sizlerle barışmak için çabalama içine girecekler canlar. Lütfen planlı projeli hareket ederseniz, akıllı hareket ederseniz iş hayatında bu yıkımı yaşamazsınız sevgili koç burcu arkadaşlarım. Efendim Eylül ayı açılımının sonuna geldik sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum. Abone olmayan arkadaşlarım var ise abone olurlarsa derken kitlemizi daha çok genişletiyoruz ve <laughs> açılımlarımızı da tüm hızıyla da devam ettiriyoruz. Lütfen diyecekler ki şimdi melek kartımı unuttun ne diyormuş? Rüyalarına bak efendim sabır rüyayla geliyor rüyalarınıza bakacak mısınız affınıza sığınıyorum sevgili arkadaşlar fincan tabak tarot derken şuraya dayanıverdim Çiçeklerin altında unuttuk gittik gördüğün rüyaların farkına var sana rüyalarında rehberlik ediyor yol gösteriyoruz diyor Eylül ayı içerisinde lütfen rüyalarınıza dikkat edin biraz da sabır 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 pes etmek yok sevgili arkadaşlarım bir de gözünüzü dört açacaksınız yalanlara dolanlara kanmayacak kandırılmayacaksınız evet sevgili koç burcu arkadaşım bu açılımım bitmiştir çay falı aşk hayatınız kanalıma da aboneliklerinizi bekliyorum buraya da bekliyorum sevgili arkadaşlarım sizleri seviyorum Allah'a emanet olun hoşçakalın her şey gönlünüzce olsun bye